Gaybı yalnızca Allah bilir.
Peki yaklaşan gayb mıdır dayı? İşaretleri okumak, tecellileri görmek gayb mıdır?
Herkes nasibini yaşar oğlum. Takdirle kavga edilmez. Hakkımızda takdir edilen neyse onu yaşar.
Yeni bölümde bayram coşkusu Gedelli'ye adeta neşe katacak. Kurban Bayramı'nın manevi atmosferi, dizinin sıcak ve samimi sahneleriyle izleyiciye yansıyacak. Özellikle Veysel ve Ramazan'ın kurban ibadetine dair yaşayacağı duygusal anlar, bayramın anlamını daha da derinleştirecek. Kasabada bayram telaşı sürerken, herkesi gülümsetecek en güzel haber Meryem ve Rıfat cephesinden gelecek. Uzun süredir aralarında mesafe olan bu ikili, bayram vesilesiyle tekrar bir araya geliyor. Bayramlaşma sırasında göz göze gelen Meryem ve Rıfat, aralarındaki özlemi artık gizleyemeyecek. İzleyiciyi duygulandıracak sahnelerde, Rıfat'ın Meryem'e doğru atacağı adım, yeni bir sayfanın da habercisi olacak. Taner cephesinde ise Almanya planı tamamen askıya alınıyor. Amca oğulları arasındaki güçlü bağ bir kez daha kendini gösteriyor ve Taner, sevdiklerini geride bırakmamak için Gedelli'de kalıyor. Bu karar sadece ailesini değil, kasabanın dengesini de etkileyecek gibi duruyor. Ve Süleyman amca bu kez de Selma için devreye giriyor. Selma'nın ameliyatı için gereken desteği sağlamak üzere harekete geçen Süleyman, yine kalpleri ısıtacak bir iyiliğe imza atacak. Kasabanın dayanışma ruhu bir kez daha göz dolduracak. Ancak dizinin sessiz kalan bir başka noktası var, Ramazan ve Asuman'ın geleceği. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da, kulislerde bu ikilinin diziden ayrılacağı yönünde söylentiler dolaşıyor. Özellikle Ramazan karakterinin gidişi, izleyiciler üzerinde büyük bir boşluk yaratabilir ve bu durum, gelecek sezonun izlenme oranlarına doğrudan yansıyabilir. Öte yandan bu hafta TRT1'de yayınlanan futbol maçı nedeniyle dizimizin yeni bölümü ekranlara gelmedi. Yeni bölüm önümüzde hafta ekranlarda yerini alacak. Yeni bölümle birlikte hem yüzleri güldüren gelişmeler hem de hüzünlü vedalar bizleri bekliyor olacak. Gönül Dağı, bu hafta da kalbimize dokunmaya devam edecek.